Merhaba, ben Orhan Şef. Şimdi sizlerle güzelce tam buğday unlu, cevizli, kuş üzümlü ekmek yapacağız. Şimdi bu güzel ekmeğin tarifine geçiyoruz. Kuş üzümlü cevizli tam buğday ekmeğimiz için malzemeler: 500 gram tam buğday unumuz var, 100 gram cevizimiz, 10 gram kuru mayamız, 10 gram tuzumuz, 50 gram kuş üzümümüz ve 500 milim de suyumuz var. Önce suyumuzu koyuyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Kuru mayamızı ekliyoruz. Yaş maya da kullanabilirsiniz tarifte. Şimdi bunları güzelce yoğuracağız. Şöyle bir iki dakika yoğuracağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Güzel bir kıvam aldı, görüyorsunuz. Şimdi cevizimizi atalım. Kuş üzümlerimizi bir sudan geçirdik. Sadece yıkadık. Şimdi kuş üzümlerimizi atıyoruz. Ve bunu da bu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Şöyle katlama yapar gibi her tarafına malzememiz yayılsın. Şimdi bunu 45 dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet, şimdi ekmeğimiz mayalandı. Görüyorsunuz. Şimdi bunu kalıbımıza alacağız. Kalıbımızı zeytinyağıyla yağladık güzelce. Biraz üstüne şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. Şöyle üstünü düzeltiyoruz. Ve 220 derece ısıttığımız fırında pişireceğiz. Şöyle kenarlarını da yağlansın iyice de yapışmasın.
Evet, şimdi fırına giriyor. Fırında da bir yarım saat 45 dakika pişecek. Ekmeğimiz fırından çıktı. Şimdi kalıptan çıkaralım. Ekmeğimiz oldu. Görüyorsunuz altı üstü güzelce kızarmış. İçi de bu şekilde güzelce pişmiş. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.